Mutlaka ana dili, o ikinci dil olan insanların mutlaka sınıfta bulunması gerekiyor. Yani eğer İngilizce öğretiyorsanız ana dili İngilizce olan oraya bir öğretmen lazım. Almanca öğretiyorsanız ana dili Almanca olan bir öğretmen lazım. Ve bu da çok zor değil bakın. Çok zor değil. Yani çarpın, bölün, toplayın, çıkarın çok büyük sayılardan burada bahsetmiyoruz. Mesela Rusça öğreneceklerse, Çince öğreneceklerse ana dili Çince, ana dili Rusça olan öğretmenlerin bir süre sınıflarda bulunmaları gerekiyor. Yani çocukların onlardan direkt o kulak alışkanlığını o dille ilgili kazanmaları gerekiyor. Bu da mümkün. Yani bunun bütçesi öyle çok böyle korkulacak şeyler değil. Nerelere ne paralar harcanıyor? Yani bırakın başka yeri, bizim hep örnek veriyorum. Bizim daha iki bin on üç sene önce bütçedeki faiz rakamı, ödenen faiz elli dokuz milyar T L. Bu sene yüz otuz dokuz milyar T L. Yani şimdi o aradaki farka bırakın yabancı dili. <laughs> Yani eğitim sistemini baştan aşağı yenilemek mümkün. Baştan aşağı. Yani sırf kötü yönetim yüzünden ödediğimiz fazla faizi eğitime harcamış olsa şu anda Türkiye apayrı bir şey oluşur. Yani o yirmi sene önce, yirmi sene sonrası sordunuz ya, yirmi, yani yirmi sene sonrası için hayal ettiğimiz Türkiye'nin bir yılda altyapısını kurar bitirirsiniz yani en azından fiziksel altyapısını. Tabii ki onun reform, o öğretmenlerin hani eğitimi, mesleki eğitim bunlar zaman alacak şeylerdi ama en azından altyapıyı kurarsın, sonra onun üzerine inşa edersiniz.